Merhaba, ben Marz Kimya'dan Zhao。悬浮物是颗粒较大而悬浮在水中的一类杂质的总称，常用浊度值来衡量悬浮物和胶体的含量。循环水中的悬浮物通常由沙子、尘埃、淤泥、粘泥、腐蚀产物和微生物组成，它们往往是由补充水带入的，但是也可以由空气或者风沙带入，而有些则是在循环水系统运行的过程中生成的，一般会沉积在循环水流速度慢，或者说水流突然降低的部位，例如冷却塔以及水池底部换热器的水池而形成的淤泥，从而影响换热器的冷却效果和造成垢下腐蚀。因此，对补充水和循环水的浊度应该加以检测和控制。关注我，带您了解更多的循环水处理相关知识。Şimdi sırayı anladı.
Askıda katılar, suyun içinde asılı duran büyük parçacıkların genel adıdır ve askıda katı ve kolloidal madde miktarını ölçmek için genellikle bulanıklık değeri kullanılır. Döngüsel suda askıda katılar genellikle kum, toz, çamur, yapışkan çamur, korozyon ürünleri ve mikroorganizmalar gibi maddelerden oluşur. Bunlar genellikle takviye suyuyla taşınır ancak bazıları hava veya rüzgarla taş- taşınabilir ve bazıları da döngüsel su sistemi çalışırken oluşabilir. Bu katılar genellikle döngüsel suyun akış hızının yavaş veya ani bir şekilde düştüğü yerlerde birikir. Örneğin soğutma kulesi ve soğutma havuzunun tabanındaki ısı değiştiricisinin su akışı, böylece ısı değiştiricisinin soğutma etkisini etkiler ve alttaki korozyonu oluşturur. Bu nedenle takviye suyu ve döngüsel suyun bulanıklığı kontrol edilmeli ve izlenmelidir. Bu kanalı takip edin. Daha fazla döngüsel su işlemi ile ilgili bilgi edinin. İletişim telefonumuz sıfır beş yüz kırk üç dokuz yüz on beş elli bir on dokuz. Teşekkür ederiz.